Evet, herkese merhaba tekrardan. İkinci dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir basit bir veri bilimi projesine geçmeden önce Pandas'ta göstermek istediğim birkaç tane daha fonksiyon ve metot var. Burada daha çok iki dataseti, iki data frame'i birbirine birleştirmek, bazılarını düşürmek, işte join kavramı, group by kavramı gibi ihtiyacımız olan manipülasyon tekniklerini öğreneceğiz arkadaşlar. O halde vakit kaybetmeden başlayalım ki bir sonraki derste artık böyle yavaş yavaş basit projemize geçebilelim. Her zaman yaptığımız gibi Pandas'ı içeriye import ederek arkadaşlar başlıyorum. Bir yandan da e, data frame'imizi de ekleyelim. Neydi? Titanic C S V'di. Bunu da içeriye aktarıyorum. Sonrasında bakalım gelmiş mi? Şöyle de, aslında her seferinde data frame yazmayalım. D F diyelim şimdilik. Biraz daha bizim için kolay olur. D F head diyelim ve çalıştıralım. Evet, güzel bir şekilde okunmuş. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Önce mesela istenmeyen bir kolonumuz olduğunu düşünelim. Bu kolonu atalım. Mesela şimdi buradaki gender kodu ben atmak istiyorum diyelim. Nasıl bu gender kodu, nasıl bu gender kodu dışarıda bırakacağım? Şimdi arkadaşlar data frame, e, yani D F objemizde bir tane metodumuz var. İsmi de drop. Bu drop içerisinde eğer mesela bir kolonu atmak istiyorsanız bakın burada labels diyor. Labels'a bunu, e, labels argümanına bunu istediğiniz kolonun ismini yazarak bunu, e, dışarıda bırakabiliyorsunuz. Pekala, bunu çalıştırdığım zaman ne olacak? Bakın bunu çalıştırdığım zaman bir hatayla karşılaştım. Çünkü normal koşullarda default olarak bu drop, e, metodu satırlarda silme işlemi yapar. Kolonlarda silme işlemi için axis yerine bir yazmanız gerekiyor. Axis sıfır satırlarda, axis bir de kolonlarda işlem yapar arkadaşlar. Bunu böyle çalıştırdığımda bakın görmüş olduğunuz gibi artık, e, sex code kolonu buradan düşürülmüş oldu. Bir bakalım gerçekten de düşürüldü mü? Tekrardan D F head yazıyorum ve baktığım zaman gitmediğini gördüm. Neden? Çünkü önceki derste görmüştük. Ya bunu D F eşittir D F şeklinde uygulayacağız ya da burada yine aynı şekilde in place true dediğimiz zaman arkadaşlar bunu bu data frame'in kendi içerisinde üzerine yazıp, e, kendi içerisinde içine uygulaması anlamına geliyor. In place true dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi bakın artık buradaki kolon düşürülmüş oluyor arkadaşlar.
Geçen derste bir de şey yapmıştık hatırlarsınız. Hatır, e, bir maskeleme işlemi yapmıştık. Ne demiştik? İşte D F dedik. D F'de ben buradaki cinsiyet kolonunu seçtim ve işte female demiştim hatırlarsanız. Burada e, bu cinsiyet kolonunda kadınları maskeleme işlemi yapmıştım. Burada bir maskeleme işlemi yapmıştım. Şeyi unuttuk. E, female olanların haricindeyi nasıl yaparız? Mesela işte burada tamam kadınları seçtik ama kadın dışındakileri seçmek isteseydik ne yapacaktık? O da oldukça basit arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Normalde şu bizim maskemizdi. Değil mi? D F'te. Bakın sadece kadınları seçmiştik. Buradaki çift e, eşittirin bir tanesini, öndekini daha doğrusu ünlem yaparsanız arkadaşlar, burada female haricindeki bütün hepsini sizin için seçmiş oluyor. Ve bu sayede aslına bakarsanız e, buradaki seçiminizin değilini almış oluyorsunuz arkadaşlar. Peki daha e, nasıl diyeyim, biraz daha karışık bir örnek göstereyim size burada. Şöyle bir şey yapmak istiyorum diyelim. Mesela ben burada e, neyi seçtim? İşte kadınları seçmiştim. Erkekler kalmış oldu. Diyelim ki mesela ben burada e, sadece kadınları tutmak istiyorum. Buradaki D F'te ve geri kalanların hepsini droplamak istiyorum. Mesela şimdi önce ne yapıyorum? Bakın burada önce kadınları seçtim değil mi? Bu kadınları seçtikten sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Drop'la ben bunları düşürmek istiyorum. Burada zaten seçimlerimi yaptım. Şimdi ben bu seçimlerimi yaptıktan sonra arkadaşlar eğer index dersem sonunda bakın sadece burada erkek olmayanların seçimlerini yapmış oluyorum. Ve bunların indekslerini alıyorum. Mesela bakın sıfırda, birde, üçte, altıda, sekizde. Ben bu indeks numaralarını aldım. Sonra ben bu D F drop'un eğer bunun peşine eklersem arkadaşlar şu şekilde. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bakın ne olacak? Buradaki bütün erkek olmayanların hepsini düşürdüm. Ve burada sadece erkekleri bıraktım. Değil mi? Şurada önce neyi seçmiştim? Erkek olmayanları seçmiştim. Sonra ben bunların indekslerini aldım. Sonra bu indeksleri ana data frame'imden de düşürmüş oldum. Biraz karışık ama eğer böyle benim gibi parça parça yazarsanız nasıldı bu parçalar? Önce ben burada erkek olmayanları seçtim. Daha doğrusu maskesini aldım. Sonra ben bu erkek olmayanların indekslerini aldım. Ve sonrasında bunu ana data frame'imden dropladım. Görmüş olduğunuz gibi axis bir de burada yazmadım. Çünkü kolondan değil satırdan düşürme yapacağım. Zaten default olarak satırdan düşürme yapıyordum. Tamam, bu da e, örneklerden bir tanesiydi. Bir de şunu yapabiliriz. Mesela sallıyorum şurada Alison, mister Hudson, Joshua Creighton'dan mesela atıyorum iki tane olmuş olsaydı, yani duplike verilerimiz olmuş olsaydı o zaman ne yapacaktık? Gerçi bu datasetinde duplike veri yok ama şöyle bir fonksiyonumuz var. Drop duplicates diye. Bunu çalıştırdığımda arkadaşlar otomatik olarak eğer tüm satır başka bir satırla birebir aynı değerleri içeriyorsa otomatik olarak onları düşürüyor. Yani zaten şöyle bin üç yüz on üç tane örneğimiz vardı. Bizde hiç duplike e, örnek olmadığı için bu problem burada herhangi bir şeyi çözmedi ama mesela şöyle bir şey de yapabilirdik. Sallıyorum, spesifik alt gruplardaki e, benzerleri, daha sonra aynıları mesela çıkarmaya çalışsaydık. O zaman da arkadaşlar drop duplicates'ın e, bir tane argümanı var. Onun ismi de subset. Burada kolon bazında aynıları seçtirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben burada işte zaten iki tane cinsiyet vardı bizim veri setimizde. Female'lar ve male'lar. Sallıyorum, ben buraya eğer seks yazarsam görmüş olduğunuz gibi sadece bir tane kadın ve bir tane erkek bırakacak. Çünkü geri kalanların hepsi bunların birebir aynıları. Burada güzel bir örnek daha var. Mesela atıyorum şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Hani hangi duplikeyi seç seçeceğinizde karar verebiliyorsunuz. Sallıyorum mesela üç tane birbirinin aynısı olan var. En baştakini mi tutacağım, en sondakini mi tutacağım? Onu seçebiliyorsunuz. Bakın zaten burada subset ve keep hemen gözüküyor. Eğer mesela keep'e last dersem bakın görmüş olduğunuz gibi burada sıfır ve ikinci, yani en baştaki kadın ve erkek tutuluyordu. Keep last dersem de en sondaki kadın ve en sondaki erkek, en sondaki kadın ve en sondaki erkek tutuluyor olmuş olacak arkadaşlar. Bunlar böyle basit örneklerdi. Zaten muhtemelen hani bunları daha önceki projelerinizde bildiğinizi farz ediyorum. Eğer ilk defa burada Pandas'taki manipülasyon tekniklerini öğreniyorsanız da zaten bol bol e, dokümantasyon açıp oradan diğer örneklere de bakmanızı öneririm. Bunlar en sık kullanılanlar oldukları için ben size burada göstermek istedim. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Tabii böyle her seferinde tek tek işlem yapmayacağız. Ben mesela şöyle bir şey merak ediyorum. Kadınlar ve erkeklerin e, cinsiyete göre ortalamalarını merak ediyorum. Değil mi? Mesela benim burada zaten sayısal kolonlarım vardı. İşte sallıyorum neydi bunlar? Ee, mesela yaş vardı burada. Gerçi Survive'da sayısal bir kolon gibi gözüküyor aslında, kategorik bir kolon ama mesela atıyorum buradaki kadın ve erkeklerin yaş ortalamalarına bakmak isteyebilirdim. O zaman da arkadaşlar group by metodunu kullanıyorum. Mesela D F dedim. Group by diyorum. Tamam, group by belirli kategorilere göre diğer sayısal değerleri bize bir aggregation fonksiyonuyla çıktılarını e, veriyor. Mesela şöyle bir şey diyebiliriz. Hani D F group by dedim. Neye göre? By dediğim şey. Ben burada cinsiyete göre yapacağım. Ben bunu çalıştırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi burada bir obje oluştu ama herhangi bir e, şey yapmadı. Çünkü bir aggregation fonksiyonu gerekiyor. Mesela atıyorum ortalamalarına bakmak istersem yine aynı şekilde ilk derste gördüğümüz gibi mean diyorum. Ve bunu çalıştırdığım zaman bakın ne görüyorum? Ee, burada mesela kadınların yaş ortalaması yirmi dokuz nokta dörtmüş. Erkeklerin de yaş ortalaması otuz birmiş. Tabii ben mesela şimdi burada sıfır bir olarak baktığım için burada şunu da anlayabilirim. İşte kadınların yüzde altmış altısı yaşamış, erkeklerin de yüzde on altısı yaşamış şeklinde burada böyle yüzdelik bir çıktı da tabii yapabiliyoruz. Burada sadece tabii o olay ortalama değil. Hani group by fonksiyonunun zaten bu bir sürü aggregation fonksiyonu var. Mesela ne olabilir? İşte count diyebiliriz, değil mi?
Count dersek bakın ne görüyoruz? İşte dört yüz altmış iki tane kadının ismi varmış. sekiz yüz elli bir tane erkeğin ismi varmış. Saydırıyoruz yani aslına bakarsanız kabaca. iki yüz seksen sekiz tane kadının yaşı biliniyormuş. dört yüz altmış sekiz tane kad-, erkeğin de yaşı biliniyormuş arkadaşlar. Geri kalanı muhtemelen none olduğu için burada gözükmüyor. Peki başka mesela neler yapabiliriz? Mesela bu şeyi, e, neye göre grupladığımızı iki tane kolon olarak da seçebiliriz. Mesela şöyle bir şey deneyelim. E, öncelikle cinsiyete göre, sonrasında hayatta kalıp kalmadıklarına göre mesela yapalım. Ve bunların, e, ne şey sayılarına bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi kadınların, artık şöyle bir şey söyleyebiliyoruz. Kadınların, e, hayatta kalmayan, yani hay-, hayatlarını kaybedenlerin yüz, yüz elli dört tane kişi varmış. İşte üç yüz sekiz tane kişi de hayatını kaybetmiş. Erkeklerin de hayatta kalmayanların yedi yüz dokuz tane, hayatta kalan da yüz kırk iki tane erkek olduğunu bu şekilde görebiliyoruz. Yani aslına bakarsanız böyle birden fazla, e, kolon verirseniz group by işlemi bu şekilde çatallanacak şekilde de, e, genişletebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela mean'ine bakalım. Aynı şekilde. İşte kadınların hayatlarını kaybedenlerin yaş ortalaması yirmi dörtmüş, hayatta kalanların da yaş ortalaması otuzmuş gibi buradan enformasyonlarınızı çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk dersi, ilk dersi burada bitirebiliriz. Ee, zaten on dakikayı da doldurduk. Geri kalan dersi de bir sonraki videoda hızlıca hemen diğer videoya geçeyim. Ondan sonra orada da geri kalan on dakikalık bölümü tamamlayalım arkadaşlar.